Evet arkadaşlar, bu dersimizde de çokgenler ve dörtgenler testinin ikincisini çözeceğiz. Burada birinci soruda köşegen sayısı kenar sayısının 3 katının 5 fazlasına eşit olan dışbükey çokgenin iç açıların ölçüleri toplamı kaç derecedir denmiş. Yapmamız gereken şu: köşegen sayısının formülü n çarpı n eksi 3 bölü 2 idi. Hemen yazıyoruz. N çarpı n eksi 3 bölü 2 köşegen sayısıydı. Kenar sayısı n, 3 katı deyince 3 ile çarptık. 5 fazlası artı 5. Burada içler dışlar çarpımı yaptığımızda n'i de içeri dağıtırsak şu şekilde n kare eksi 3n eşit olacak 6n artı 10'a. Hepsini sol tarafa attığımızda n kare eksi toplamda 9n olacak bu. Eksi 10 eşittir 0. Çarpandan ayırırsak eksi 10'a artı 1 olarak almamız gerekiyor. Bu da n'e n olduğunda buradan n'in 10 olduğu gözükecektir. N eksi 1 olamaz. N'in değeri 10. Bizde iç açılar toplamı sorulmuştu. O da n eksi 2 çarpı 180 idi. Yani 10 eksi 2 çarpı 180. Buradan da 8 ile 180'i çarptığımızda 1440 dereceyi bulmuş olacağız. İkinci sorumuzda bir iç açısı 144 derece olan düzgün çokgenin köşegen sayısı. Düzgün çokgenin bir iç açısı 144 derece olduğuna göre bunun dış açısı 180 dereceden 144 dereceyi çıkarttığımızda 36 olacak. Dış açı formülümüz 360 bölü n idi. Bu da 36'ya eşit olduğuna göre n'in buradan 10 çıkması gerekir. Bu çokgen bir ongen. Köşegen sayısı n çarpı n eksi 3 bölü 2 idi. O halde 10 çarpı 10'dan 3 çıkarttım 7 bölü 2'den sonucumuz 35 olacak. Bu soruda da dış açılardan yola çıkalım. Dış açılar toplamı 360 derece idi. Tek tek dış açıları toplayıp 360'a eşitleyeceğiz. E'deki dış açımız 110 artı D'deki dış açımız dış açı 80 derece. 80'i yazdık. Artı C köşesindeki dış açımız 60 derece. B köşesindeki dış açıyı bulmak için şöyle aşağı doğru uzattığımızda buradaki açı 180 eksi x olacak. 180 eksi x'i alırız. Artı A köşesindeki dış açımız da 130'un yan tarafı 50 derece olur. Artı 50. Bunların toplamları 360 derece olmalı. 110, 80 ile topladım 190, 60 da burada 250. Şöyle 300, toplama bakarsak 480. Eksi x eşittir 360 derece. 360'ı sol tarafa attığımızda x'i de buradan 480 eksi 360'tan 120 derece bulmuş oluruz. Dördüncü sorumuzda dörtgenlerle ilgili bir özelliğimiz vardı. Şu aradaki E açısı yani 38 derece 144 ile alfanın farkının yarısına eşit oluyordu. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 76 eşittir 144 eksi alfa olacak. Alfayı sol tarafa atıp 76'yı da sağ tarafa attığımızda eksi olarak geçecek. Dolayısıyla 144'ten 76 çıkarttığımızda 68 dereceyi bulmuş oluruz. Beşinci sorumuzda konveks bir çokgenin iç açılarından 3'ü sıra ile verilmiş. Hemen dış açılardan yola çıkalım. İç açı 95 olduğuna göre 180'den çıkarttık. Dış açısı 85 oldu. Diğer dış açımız 180'den 100'ü çıkarttık 80. Üçüncü dış açımızda 180'den 135'i çıkarttık 45 oldu. Daha sonra diğer dış açılarda 15 şeklinde verilmiş. Hemen bunların toplamına bakacağız. 85 artı 80 artı 45 artı bu 15'lerin sayısı da şimdi dikkat ederseniz 1, şöyle 2, şöyle 3. 3 tane iç açı yazdık. Çokgenimiz en kenarlı idi. 3 tanesini yazınca geriye n-3 tane kenarımız kalacak. Haliyle n-3 tane de açımız var. Bunların toplamları 360 derece. Dış açıların toplamı 360 oldu. Şu 3 açıyı topladığımızda 210 olur. Karşıya atarsak 15 tane n-3'ün değeri 360 eksi 210'dan 150. Her tarafı 15 ile sadeleştirince n-3'ün değeri 10. 3'ü karşıya attığımızda da n'i 13 buluruz. Bu çokgen bir 13gen. Köşegen sayısı da n çarpı n-3 bölü 2 idi. O da o zaman 13 çarpı 10 bölü 2'den 65 olacak. Yani köşegen sayısı 65, kenar sayısı da 13. Kaç katı olduğunu bulmak için böleriz. Oradan da cevabı 5 buluruz.
Düzgün beşgende şu B açısının tamamı 108 dereceydi. Bütün kenarlar da birbirine eşit. Dolayısıyla 180'den 100 çıkarttım, 72 kaldı. Şu açıların 36 36 olması gerekiyor. Aynı şekilde şuradaki CBK açısı da yine 36 derece olmalı. 36 36 ters açıdan dolayı buradaki K açısı da x derecedir. O halde 36'nın BKC üçgeninde 36'nın diğer açımız 36 ve x'in toplamı 180 dereceydi. 36 36 72 yaptı. Karşıya attığımızda 180'den 72'yi çıkarırız. 108 derece olur. 7. sorumuzda düzgün beşgende bütün kenarların eşit olduğunu biliyoruz. O halde DE kenarı da CD kenarı da AB kenarı da birbirine eşit olmalı. Aynı zamanda bir düzgün beşgende köşelerden birinden tam karşı kenara dikme inildiğinde bu dikme hem tabanı iki eşit parçaya böler, aynı zamanda köşenin açıortayı olması gerekir. D açısının tamamı 108 derece olduğu için 108'i 2'ye böleriz. 54 54 bölüşür. CD kenarı ile CK kenarı eşit çıktığı için K açısının da 54 olması gerekir. A'da 180 eksi 54'ten de x'i biz 126 derece bulmuş oluruz. 8. sorumuzda ABCDE düzgün çokgeninde ACB açısı 20 derece ve köşegen sayısı sorulmuş. Hemen düzgün çokgenimizi çizdik. Buradan ACB açısını işaretleyelim. Şu A ile C'yi birleştirdiğimizde ACB açısı 20 dereceymiş. 20'yi yazdık. Düzgün çokgende bütün kenarlar birbirine eşit olduğuna göre burada BAC açısı da 20 derece. 20 20 40, o halde B açısının 140 derece olması gerekir. B açısının iç açı yani 140 derece. O zaman dış açı 180'den çıkarttığımızda 40 olacak. Düzgün çokgenin dış açısı 360 bölü n idi. 360 bölü n 40 olduğuna göre n buradan 9 çıkar. Yani çokgenimiz bir dokuzgen. Köşegen sayısı da n çarpı n eksi 3 bölü 2'den dolayı 9 çarpı 9'dan 3 çıkarttım 6 bölü 2, yani 54 bölü 2'den 27 tane köşegeni olacak.
Bu soruda özelliğimiz vardı. Özelliğimize göre karşılıklı kenarların kareleri toplamı birbirine eşit olmalı. O halde x'in karesi ile 3'ün karesinin toplamı 10'un karesi ile kök 53'ün karesinin toplamı eşit olacak. Yani 10'un karesi ile kök 53'ün karesinin toplamı 3'ün karesi ile x'in karesinin toplamı eşit oluyor. İşlemlerimizi yaparsak x'in karesi artı 3'ün karesi yani 9 eşittir. 10'un karesi 100 artı kök 53'ün karesi 53. Topladık 153, 9'u çıkarttığımızda x kare buradan 144 ve kare kökünü alırsak da x 12 çıkacak. 10. sorumuzda ABC eşkenar üçgen, DEFKLM düzgün altıgen. Düzgün altıgenin alanı verilmiş. Bir düzgün altıgenin alanı 6 çarpı a kare kök 3 bölü 4 idi. Bu alan ifadesi 6 kök 3'e eşitmiş. O halde kök 3'leri sadeleştirdik. 6'lar da gitti. A kare eşittir 4. Kare kökünü aldığımızda A 2. Yani düzgün altıgenin şöyle bir kenarı 2 şeklinde olacak. Bizde sorulan ABC üçgenin çevresi. Burada düzgün altıgende bir iç açının biz 120 derece olduğunu bildiğimiz için yan tarafa 60 derece kalır. Aynı şekilde D açısı da yine 120 derece. O halde yan tarafa 60 kalır. 60 60. O halde A açısının da 60 derece olması gerekiyor. AED eşkenar üçgen çıktı. O halde AE kenarı da 2, AD kenarı da 2 birim olacak. Aynı şekilde BFK da eşkenar üçgen çıkacağı için BF'ye 2, BK'ya 2, MC'ye 2 ve LC uzunluğuna da 2 birim diyeceğiz. O halde büyük eşkenar üçgenin bir kenarı 6, bunu da 3 ile çarptığımızda çevresi 18 olacak. 11. soruda ABCDE düzgün beşgen, CDK bir eşkenar üçgen ve X açısı sorulmuş. Düzgün beşgen olduğuna göre bütün kenarlar eşittir. Hemen eşit işaretini koyarız. KDC üçgeni de eşkenar üçgen olduğu için DC kenarı ile AD kenarı da eşit. Ve de DC kenarı ile KC kenarı birbirine eşit olacak. Düzgün beşgende bir iç açı 108 dereceydi. EDC açısına 108'i yazarız. KDC eşkenar üçgen olduğuna göre KDC açısı da 60 derece olacak. 108 ile 60'ı topladık. 168 oldu.
EDK üçgeni bir ikizkenar üçgen. Tepe açısı 168. 180'e 168 çıkarttığımda 12 kalıyor. Dolayısıyla E açısıyla K açısının 6 6 şeklinde olması gerekiyor. Aynı şekilde alttaki KCB üçgeninde de yine C açısı 108 derece. Yukarıya 60 derece kaldı. 108, eşkenar üçgen olduğu için 60 derece. 108 60 da 168. Geriye 12 kaldığı için BKC açısı 6 derece. Aynı şekilde KBC açısı da 6 derece olur. K köşesi 60 derece. Yani burada 6'nın, X'in ve 6'nın toplamı 60 derece olduğuna göre 6, 6, 12 karşıya attığımızda X açısının 48 derece olması gerekir. 12. soruda yine düzgün altıgenin bir iç açısı 120 derece olduğu için 120'leri yazarız. F açısıyla D açısı 30'ar derece olacak. F'nin tamamı 120, 30 üstte olduğuna göre altta 90 derece kalır. A köşesi de 60-60 şeklinde bölüşür. Dolayısıyla FDE açısına 30 derece kalır. Biz AF kenarını A olarak alırsak o zaman EF uzunluğu da A, ED uzunluğu da A. AFD üçgeni 30 60 90 üçgeni olduğuna göre 30'un karşısı A ise 90'ın karşısı 2A, 60'ın karşısı da A kök 3, yani FD uzunluğu A kök 3. Bunları oranda yerine yazarsak DF uzunluğu A kök 3 idi. Bölü AD uzunluğu da 2A. Buradan A'ları sadeleştirdiğimizde cevabı kök 3 bölü 2 buluruz. 13. soruda AE uzunluğu 3 birim, 3'ü yazdık. EC uzunluğu 6 birim, 6'yı da yazıyoruz. Yükseklikleri aynı olan iki üçgenin alanları oranı tabanları oranına eşitti. O halde burada ADE üçgeninin alanı biz A birim kare dersek 3'e A geliyorsa 6'ya 2A gelir. EDC üçgeninin alanı 2A birim kare olur. Aynı şekilde alttaki üçgen için bakarsak AEB üçgeninde buradaki alana biz B dersek 3 birime B alanı geliyorsa 6 birime 2B alanı gelecek. EBC alan 2B. Tüm alan hepsini topladığımızda 3A artı 3B olur. ABD üçgenin alanı da A artı B olacak. Bunları birbirine oranladığımızda 3 katı olduğunu görürüz.
14. soruda taralı bölgenin alanı 20 kök 3 santimetre kare olduğuna göre düzgün altıgenin çevresi isteniyor. Hemen burada altıgeni üçgenlere bölelim. A ile D'yi birleştiriyoruz. Aynı şekilde C ile A'yı da birleştirelim. Burada şu özelliğe dikkat etmemiz gerekiyor. Düzgün altıgende biz şuradaki ABC üçgeninin alanını S olarak alırsak her zaman ADC üçgeninin alanı 2 katı olmalı. 2S. EAD üçgenin alanı da yine 2S. Ve aynı şekilde EFA üçgenin alanı da S. Bu bizim kuralımızdı. Bunu yazdık. Şimdi burada dikkat ettiğimizde taralı alan 5 tane S. 5 tane S 20 kök 3 olduğuna göre buradan S'in 4 kök 3 olması gerekiyor. Tamamı da 6S olacağına göre 6 çarpı 4 kök 3 bize tüm alanı verecek. 6 çarpı 4 kök 3 tüm alan. Aynı zamanda altıgenin alanı 6 çarpı a kare kök 3 bölü 4'tü. Buradan 6'lar sadeleşti, kök 3'ler sadeleşti. A kare 16'dan dolayı A'nın 4 olması gerekiyor. Yani bu düzgün altıgenin bir kenarı A, o da 4'tür. Biz çevresini istiyoruz. Çevresini bulurken de 6 ile 4'ü çarparız. O da 24 santimetre olacak. 15. sorumuzda düzgün çokgende KEB açısı 105 derece verilmiş ve köşegenin kenar sayısı soruluyor. Böyle kenar sayısı belli olmayan çokgenlerde hemen çember çizmemiz gerekiyor. Hemen şöyle köşelerden geçecek şekilde bir tane çember çizdiğimizde E açısı 105 derece olduğu için gördüğü şuradan B'den K'ya kadar olan açı, şu B'den K'ya kadar olan açı 105'in 2 katı 210 derece olacak. Bir tam çember 360 dereceydi. 360'tan 210'u çıkarttığımızda geriye 150 derece kalıyor. Ama şöyle 1, 2, 3, 4 ve 5 tane açı olduğu için 150'yi 5'e bölüyoruz. Bir tane açı 30 derece olacak. Yani buradaki her bir yayın ölçüsü 30 derece olmalı. Buradaki yaylardan birinin ölçüsü bize dış açıyı verecektir. Yani 360 bölü n 30 olduğuna göre n de buradan 12 çıkar. Yani çokgenimiz bir 12gen.
Düzgün altıgende ACE üçgeninin alanı 9 kök 3 olarak verilmiş. Düzgün altıgende bütün kenarlar eşit. Hemen kenarların her birine AA yazdığımızda F açısı 120 derece olduğu için karşısındaki kenar A'nın kök 3 katı. Aynı şekilde AC uzunluğu da A kök 3, CE uzunluğu da A kök 3. ACE bir eşkenar üçgen oldu. Eşkenar üçgenin alanı bir kenarın karesinin kök 3 ile çarpıp 4'e bölüyoruz. Yani bir kenarı A kök 3, A kök 3'ün karesi çarpı kök 3 bölü 4 bize alanı verecek. O da 9 kök 3'e eşit. Kök 3'ler sadeleşti. Karesini aldığımızda buradan 3A kare içler dışlar çarpımı yaptım 36. Dolayısıyla A'nın 36 3'e böldük 12. A kare 12 olduğu için A 2 kök 3 olacak. Altıgenin çevresi de 6 ile 2 kök 3'ü çarptığımızda 12 kök 3 olacak. Düzgün çokgenin bir köşesinden geçen köşegenler her zaman çokgeni n-2 üçgensel bölgeye ayırıyordu. N-2 16 olduğuna göre buradan n 18 çıkar. Yani bu çokgen bir 18gen. 360 dereceyi de kenar sayısı yani 18'e böldüğümüzde 20 derece çıkacak. Dolayısıyla bunun etrafından geçen bir çember çizdiğimizi düşünürsek her bir yayın ölçüsü 20 derece olacak. Yine çember özelliğini kullandığımızda C'den F'ye kadar yayın ölçüsü 60 derece ise X 60'ın yarısı yani 30 derece olacak. 18. sorumuzda 8 birim verilmiş, 4 birim verilmiş, X isteniyor. Hemen bu şekle şöyle bir protez kenar takalım. Şöyle uzatıyoruz. Alttan da birleştirdiğimizde bir tane ikizkenar üçgen elde etmiş oluruz. Neden? Çünkü açıortay uzunluğu dik iniyorsa üçgenimiz ikizkenar üçgen oluyordu. Yani AB kenarı ile şu uzunluğun eşit olması lazım. Tamamı 8. Şu köşedeki noktaya K dersek o halde DK uzunluğuna 4 kalır. C köşesi 90 derece. Burada muhteşem üçlü oluyor. O halde X'in de 4 birim olması gerekir. Bu şekilde arkadaşlar bir testi daha çözmüş olmanın heyecanını yaşadık. Size iyi çalışmalar diliyorum.